Evet. İlk şey. Ben. Ben ne oluyor? Ben oyun oynayamıyorum. Oh be. İlk video. Hadi başlayalım şimdiden. Karakterimi sorgulamayın. <sighs> Yeni bir survival dünyası. Kim bilir benim bu kadar. Kim bilir benim gelişeceğimi gelişmeyeceğimi. Ha, bu arada ben öyle normal YouTuber'lar gibi pro değilim. Yani Yusuf da Adal, Dream. Ben sadece bir çocuğum. Minecraft Java'ya bu yıl başladım. Yusuf da iki bin onlarda başladı yani. Ben o kadar da pro değilim. Hmm. Evimi de yapmak istiyorum ben. Hoş ağaçlarla yapmak istiyorum ben evimi. Ben evimi hoş ağaçlarla güzel bir yere yapacağım. Hmm, bir dakika lan. Ya bir dakika. E, biraz e, oha, ben yükselteceğim. Of. Donarsa diye çok korkuyorum ama altmış F P S alıyoruz şeyde. Hani dünyanın en iyi bilgisayarı Fro-, Frostline diye gibi bir bilgisayarım yok. Ama yine de iyi bir bilgisayarım var. Güzel. Güzel bir bilgisayarım var işte. Benim, benim oynayacağım şey şekle sıçayım. Yani şimdi bu kaydettiklerim hemen user dosyama. Bir dakika lan. Burası çöl lan. Neyse. En azından bir maden bulduk. Burada şey bulur muyum acaba? Acaba burada bak demir bulabilir miyim? Ben bilmem. He, ilk videom bu arada. Windows on orijinal kaydı.
iki bin on ikiden kalma mikrofonum var. Bilgisayar mikrofonu. Aynı anda da kamera bir de. Bok gibi video içeriği. Bok gibi mikrofon. Cicim gibi klavye, mouse. Ee, bok gibi monitör. Canavar gibi de bilgisayar ya. Zaten pro YouTuber'lar sadece balta kazma yapıyor. Ben full taş, ben, ben full kılıç, kazma, balta falan yapıyorum full. Şimdi evimi bulacak, evimi yapacak maden yanında, güzel sahilin yanı, sahil yanında olan bir yere ihtiyaç var. Şu anlık öldürmeyeceğim. Bir demir bulsam yeter. Ha. Bir de patlayınca demir çıkarıyormuş. Ya. Gereksiz gereksiz her yere bakıyorum ya. Galiba psikolojim bozuldu. Aa, iskelete ben karşı gelemem. Gerçekten karşı gelemem. O P. Yani Java bile olsa yine de O P geliyor bana. Çünkü bok gibi oyuncuyum. Anam. Bebek zombi miydi o ya? Hadi biraz gelişim öyle. Biraz gelişim de ya. Öyle işte.